Değerli hemşerilerim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün ilk kez Giresun'da, Giresun adına önemli bir işe imza atmak için başladık. Burası Giresun, fındığın başkenti. Ve burası insanların en uzun ömürlü yaşadığı şehir seçilen Giresun. O yüzden burası özel bir şehir. Bu özel şehrin daha güzel yerlerde olması gerektiğine inanıyoruz. Toprağından, toprağından çıkan fındığından, pancarından, ısırganından, unundan, ekmeğinden bu şehir insanları en uzun ömürlü yaşanan şehir haline getirmiş. Biz de Hoydi 28 Fındık olarak fındığın başkentinin ana ürünü fındıkla ve fındık mamulüyle ilgili çeşitli ürünleri sürekli geliştiriyoruz. Fındık sütü, kıtır börek ve fındıklı kadayıfımızı da bugün hem Arife dedik hem de Ramazan öncesi büyük bir kampanyayla, festivalle birlikte insanlarımızın hizmetine sunalım dedik. Bundan dolayı da gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Sizler bizlere destek verince daha iyi şeyler yapacağımıza da inanıyoruz.
Merhabalar.
Başkanım, hoş geldiniz. Giresun'da büyük bir atak başladı. Belediyemizin öncülüğünde gastroloji, yani yemek kültürüyle ilgili tanıtım başlatıldı ulusal alanda. Ve bu çalışmalarda Giresun'daki meşhur ürünlerimiz devamlı televizyonlarda tanıtılıyor. Ben bu vesileyle başkanım da geldi, ona teşekkür ediyorum. Bunun önünü açtı. Her firma kendini ulusal televizyonlarda Giresun mamulünü tanıtma fırsatı buldu. Başkanım, sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hep birlikte inşallah bu vesileyle daha ileri gideceğine inanıyorum bu şehrin. El ele verince, güzel işler yapınca, güzel mamuller çıkılınca güzel işler olacak. En önemli şey markalaşmak. Giresun'un markası lazım. Bütün firmalarımızı ben buradan bir çabayla fındıkla ve kadayıfla ilgili yapıyorum. Herkesi markalaşmaya davet ediyorum ve bu konuda herkesin yardımlarınızı rica ediyoruz. Hepiniz şeref verdiniz. Saygılar sunuyorum hepinize.